Dostlar, hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Ben Spiritüel Danışman AstroCanan Canoğlu. Şimdi sizlere bugün deste seçte su falım var. Fransız tarotum var, Laro tarotum var ve baş meleklerden mesajlarla destek vermeye çalışacağım. Su falıyla başlamak istiyorum. Şimdi su falına bir bakalım öncelikle. Bir su falının enerjisini bir hazırlayalım. Neler var neler yok. Ee, şimdi su falına neleri sorabiliriz? Şimdi e, öncelikle bir ruhsal durumumuzu soralım. Aydınlığa çıkacak mıyım? Sağlık sorunlarım çözülüyor mu? O benim ruh eşim mi? Şimdi bunları bir irdeleyelim isterseniz izninizle. Bir aydınlığa çıkma durumu olsun. İçimizdeki bir karanlık, bilinmezlik ya da karşı taraftaki bir sorun, bir çözüm bekleyen sorun aydınlığa çıkacak mı? Ve sağlık sorunlarımız çözülüyor mu? O benim ruh eşim mi? Bunları irdelemeye çalışacağız. Bakalım neler oluyor. Aydınlığa çıkmamız yakın mı? Sağlık sorunlarım çözülüyor mu? O benim ruh eşim mi? Üç keredir tekrar ediyoruz. Bakalım. Şimdi eyvah eyvah eyvah. O benim ruh eşim mi? Değilse ne olacak? Değil mi? Hadi değil ruh eşin. Ne yapacağız? Şimdi başka bir ruh eşi mi bulacağız? <laughs> Şimdi, e, şimdi şöyle bir enerjiye bir bakalım. Su falının enerjisine. Evet, enerjiniz çok iyi. Atak durumdasınız. Gayet iyi durumda gözüküyorsunuz. Yönünüzü belirlemişsiniz. Hava, e, hava burcundan olanlar, ikizler, kova veyahut Terazi arkadaşım, yönünü belirlemişsin. Bir seyahate çıkıyorsun doğuya doğru. Başarılı bir seyahat, güzel bir seyahat. Bu senin ruhsal anlamda ilerlemeni sağlayacak. Burada Horos'un gözünü görüyorum. Horos'un sol gözü gözüküyor ve hayatın edilgen yönünden aktif yönüne doğru gidiyorsun. İçinde bazı potansiyelin açığa çıkacağını söyleyebilirim. Horos'un gözü aynı zamanda Koç burcundan ve Akrep burcundan ve dahi Boğa burcundan arkadaşlarıma maddi iyileşme ve de maddi iyileşmenin yanı sıra her türlü konforun onlara doğru geleceğini bildiren bir durum. Baykuş belirdi sevgili arkadaşlarım. Ruhsal yönden ilerleme, ruhsal yönden güçlenme, kuvvetlenme dönemine girmişsin. Hadi gözün aydın. Her türlü yokluğun arkasından varlığa doğru ilerliyorsun. Sağlık sorunlarını çözmek için bir tedavi yöntemi bulacağını, başarılı olacağını, her türlü ilerlemenin seninle beraber gideceğini söylemek gerekiyor. Sağlık sorunların çözülüyor. Bazı dostlarımda migren türü veya ayak ağrıları, diz ağrıları görmekteyim. Onların da kısa sürede tedavi olacaklarını, iyileşeceklerini görüyorum. Haydi gözünüz aydın ve mutlu günler, mutlu beraberlikler, huzur dolu gelecek seninle olacak sevgili arkadaşım. Sıkılmayasın, üzülmeyesin. Bazı terazi burcu arkadaşlarıma astım gibi nefes almakta zorlanma ya da bahar alerjisi gibi durumlar var. Bunları atlatacağını, sevinçle dolup taşacağını görüyorum. Dört vakte kadar sevinçlerin var. Coşku, umut ve mutluluk seninle olacak sevgili arkadaşım. Her türlü ilerleme, her türlü coşku, mutluluk seninle oluyor. Burada bir köpek uluması görüyorum. Sanki acıyla bu hayvancağız kıvranıyor. Bir acı haber alabilirsiniz. Bir acı, bir yürek acısı olabilir. Bu da yani sizinle ilgili değil, sizin çevrenizle ilgili bir hafif sıkıntılı durum olabilir. Ya da bir hayvan besliyorsanız hayvan dostunuz rahatsızlanabilir. Bir hayvan uluması var. Onun sağlığıyla daha fazla ilgilenin. Göz ile ilgili sorunlar var. Onları gidereceğinizi görüyorum. O benim ruh ikizim mi, o benim ruh eşim mi sorusunun cevabı ise şöyle dostlarım. Bazı ikizler ve boğa burçları, bazı ikizler ve aslan burçları arasındaki ilişkilerde güçlenme görüyorum. Sanki ikizler ve aslan burçları ruh eşlerini bulmuş gibiler. Su falına bakan dostum, Eğer aslan ve ikizler arasında aşk yaşıyorsanız kesinlikle ruh eşini bulmuş sayılırsın. Koç burçları, sevgili koç burçları, balık burçlarıyla ve kova burçlarıyla ilişkilerin mükemmel uyum içerisinde oluyor. Akreplerden kaçının. Akrepler ve koçlar arasındaki aşklarda sıkıntı görüyorum. Kovalar ve akrepler arasındaki aşklarda da sıkıntı belirdi. Akrepler bir hayli sorun çıkartıyorsunuz bu ara. Kendinize gelin lütfen. Akrep partneriniz varsa şöyle bir ayar verme zamanı gelmiş. Gerçekten öyle dostlarım. Akreplere onları söylemek istiyorum. El ve ayakla ilgili sorunlarınız olabilir. Hatta bu konularda güzellik takıntınız varsa hani el ve ayak bakımına girebilirsiniz. İyi ve başarılı olduğunuzu görüyorum. İçinizdeki <coughs> potansiyeli dışarı çıkartacaksınız. Aydınlandığınızı görüyorum. İçimdeki aydınlık diye baktık. Karanlıktan aydınlığa nasıl çıkarız diye baktık sevgili arkadaşlarım. İyileşme senin ruhunda başlayacak. Kendini güzel hissettiğinde havalara sıçrayacaksın. Kimse seni beğenmese bile sen aynanın karşısına geç. Ben güzelim, işte ben yakışıklıyım. Hiç sakıncası yok. Dünyada kimse beğenmiyorsa bile ben kendimi beğeniyorum. Ben güzelim. Sana ne, kime ne, ona ne, buna ne değil. Geçin gidin sevgili dostlarım. Çünkü insan fıtratı, insan fıtratı e, iyilik ve güzellik için oluşturulmuştur. İnsan övülmeye layık olandır. Çünkü Yüce Allah seni öz nurundan yarattı. O yüzden diyorum ki sevgili dostlarım, aldırış etmeyin. Kötülere de kötülüklere de. Yol verin gitsinler. Sen güzellikle doldur kalbini. Herkesi güzel gör ve güzel ol, güzel gör. Güzellikle bakan göz güzellik görür. Yakın zamanda iyilikle dolup taşıyacağını görüyorum. Sağlık problemlerinden astıma dikkat et. Ayak ağrılarına dikkat et. Ruhsal olarak iyileştiğinde her türlü iyileşmede seni bulacak sevgili dostlarım. Başaklar ve balıklar, e, ruh eşinizi bulmak üzeresiniz. Gözünüz aydın, aşkta size şans veriyorum. Yalnız koçlar ve e, balıklar arasındaki ilişkilerde biraz sürtüşmeler olabilir. An be an değişebilir onların ilişkileri. Ona dikkat edin. Yengeç burçları sağlık alanında çalışan birisiyle bir aşk yaşayabilirsiniz. Ya da siz sağlıkçıysanız gerçekten aşkı bulacağınıza çok eminim. Çok güzel ışıklar verdiniz. Onu söyleyeyim. Dostlarım, yay burçları, yay ve oğlak burçları sevgili arkadaşlarım, Gerçekten ruh eşleri konusunda, ruh ikizleri konusunda çok eminler. Açılmakta zorluk çekebilirler. Fakat yaylar ve koçlar, yaylar ve ikizler, yaylar ve balıklar arasındaki ilişkiler tam gaz gidiyor. Ruh eşiniz tamamdır diyorum. Oğlak burçları dikkat etsinler. Biraz daha böyle mevkisi yüksek, biraz daha seviyesi düzeyli bir ilişki bekliyorlar. Yakın zamanda buna kavuşacaklar. Gerçekten oğlaklar ve başaklar arasında, kovalar arasında, oğlak ve kova arasında ve boğa arasındaki aşklar çok iyi, tam gaz gidecek sevgili arkadaşlarım. Daha ne olsun? İkizler Burcu dikkatli olun çıkarcı insanlara karşı. Bunları söylemek istiyorum. Bakalım baş melek kartları neler söylüyor. Azure diyor ki çok az zaman kalmış. Bir adım sonrası mutluluk diyor. Gerçekten su falına baktığım dostlarıma yine su falında da saat gördüm. Zamanı gelmiş, mutluluğu tadacaksın. Mutluluk ve başarı senden yana. Daha ne olsun sevgili e, su falını seçen aziz dostum. Mutluluğa bir adım kalmış. Yakala, al onu sevgili arkadaşım. <laughs> Evet, geliyorum sevgili arkadaşlar Fransız tarotuna. Aman aman, yerinde duramıyorsun. Fransız tarotunu seçen sevgili dostum. Yerinde duramıyorsun. Bakalım neler olacak. Evet. Şimdi geliyoruz. Bakalım. Evet. Fırlayanı almak zorundayım. Evet. Üç vakte kadar çok seviniyorsun. Üç hafta içerisinde yıldızının aniden parlayacağını söyleyebilirim. Sana öyle müjdeler var ki bir dolunayda kaybettiğin bütün değerlere, aşklara sahip olacaksın. Terfi yönünden ilerlemen var ve aşk yönünden ruh eşini bulman an meselesi. Bakın görüyor musunuz? Ruh eşini buldun, işinde başarılı oldun. Hem iş hem de aşkta başarılısın. Kaliteli ve yüksek standarda sahip bir yaşam senin hakkın. Bunu çok yakında başaracaksın. Şunu söyleyebilirim. Kendini bazen bir çembere sıkışmış hissediyorsun. Sağdan bir laf, soldan bir laf. O ne dedi, bu ne dedi, o nasıl olacak, bu nasıl olacak, bu ne, ne der, şu ne der. İçinde bir korku olur mu, olmaz mı? Korkularla yaşarsan korkuyu çekersin.
Eğer içgüdülerinle hareket edersen Yüce Allah ve melekler senin yardımcın. Bunu unutma. Çünkü sen hasbinallah nimel vekil demeyi bilmiyorsun. Bil onu söyle. Hasbinallah nimel vekil. Dostlarım her gün bir tesbih, bakınız bir tesbih zor değil. Hasbinallah nimel vekil. Hasbinallah nimel vekil. Hasbinallah nimel vekil. Hasbinallah nimel vekil. Benim vekilim Allah'tır. Bu sözü sakın unutmayın. Benim vekilim Allah'tır diyene hiç kimse dokunamaz. Otomatikman kendini korumaya alır, kötülüklere karşı bir kalkan oluşturur, mutlu, huzurlu ve her türlü ilerlemeye hazır olur. Harekete geçmeni istiyor. Zaman ve meleklerin ve Yüce Allah senin harekete geçmeni bekliyorlar. Harekete geçersen yıldızın parlayacak. Harekete geçmezsen söneceksin. Sevgili dostlarım, özellikle genç kızlara diyorum, rakı sofrasında meze olmak mı istiyorsun? Hala daha seni oyalayan erkekle ne vakit geçiriyorsun? Yani dini bütün, Allah'ını, kitabını bilen bir insanla beraber ol. Yani bunu söylüyor. Ruh ikizin geliyor diyor. Bakın bizim Türk geleneklerinde kurt var. Bozkurt çok önemli bir figürdür. Kurtlar nedir? Hiyerarşiyle yaşarlar. Yani sen kendi alanını belirleyeceksin. Yanlış yapmayacaksın kimseye. Ha, başkası da yanlış yaptı mıydı hep beraber korunacaksın. Sen ailesi geniş, güzel aileden, iyi bir aileden birisiyle evlenmek durumundasın. Eğer genç kızlara söylüyorum. Bakın oyalıyorsa seni uzun süredir birisi gidiyor gelmiyor, haber geldi gelmedi, aradı sordu sormadı, meditasyon yapıyorsun, ritüel yapıyorsun. Ne yaparsan yap. Adamın mayası bozuksa tutmaz. O yüzden bazı dostlarım, hepiniz değil, mayası bozuk adamla vakit geçiriyorsunuz. Hemen acilen bu adamı hayatından gönder ve benim ruh eşimi, doğru olan insanı hayatıma çekiyorum diyerekten ritüel yap, kazanacaksın. Bakın şu anda koruyucun gelmiş, diyor ki sen diyor emret, ben diyor onu hallederim diyor. Sevgili dostum. O yüzden diyorum ki koruyucu karga, karga aptal karga bir masal. Karga çok zeki, karga, karga hem zeki, iki yüz elli bin yıllık, iki yüz elli milyon yıllık pardon beyni var.
Kuşların sevgili dostlarım çok zeki oluyorlar. Artı e, bu konuda kitap önereceğim size. E, Feridun Attar'ın, Feridun Attar İranlı. E, Mantıkut Tayr. Mutlaka okuyun. Çok müthiş bir alt beyin kitabıdır. Yemin ederim dua kitabından daha çabuk iyileştirir insanı. Mantıkut Tayr. Feridun Attar yazarı da. Dostlarım, e, burada karga diyor ki sen yeter ki niyetini tut, ben düşmanların senden uzaklaştırırım diyor. Düşmanlarını senden uzaklaştıracak. Büyüyle, sihirle, her neyse. Yani büyüyle, sihirle dedim şaka yani. Yani ne yapacaksın diyorum kargaya, büyü sihir mi yapacaksın diyorum. Yani o anlamda. Şimdi e, tabii ki senin yıldızın parlamak üzere sevgili dostlarım. Öyle bir sihirli hale geleceksin ki, tabii şakaydı bu. Gerçekten ama sihirli hale geleceksin ve e, Yüce Allah'tan gelen enerjiyle beraber yıldızın çok parlayacak. Şimdi şöyle bir enerjisine bakalım. Meleklerimiz ne diyor bakalım. Şöyle şunu bir alayım ya, ne diyor? Ee, Betani diyor ki kendini ifade et. Çok yordun kendini. Biraz dinlenmeye ihtiyacın var. Kafanı dinle, rüyalarında mesaj alacaksın. Bak rüyanda mesaj alıyormuşsun sevgili dostum. Bir istihareye yat. Ruh eşini bulman çok yakın. Çok güzel, sert mizaçlı ama temiz kalpli. Sert mizaçlı ama yüce gönüllü bir insanla beraberliğin olacak. Gerçekten çok mutlu, çok huzurlu olacaksın sevgili dostum. Yap bunu. Evet, Laro Tarot'a geliyorum. Rahmetli Ataniro'nun. Ataniro'nun videolarını kaçırmayın sevgili dostum. O hocaların hocasıydı gerçekten. Onun bilinmeyen dergisiyle yetiştim. Ee, bilimsel bütün basamakları onunla öğrendik. Allah rahmet eylesin, nurlarda yatırsın Rabbim. Ataniro'nu videolarını seyredin, kitaplarını okuyun. Laro Tarot'ta Ataniro'ndan bize hediye. Nurlarda yatsın. iki bin on dokuzda kaybettik. Cenazesindeydim. Bugün gibi hatırlıyorum. Ama dolu dolu yaşadı. O da bize miras kaldı Laro Tarot. Ataniro'ndan sevgili dostlarım. Canı rahmet istedi. Allah gani gani rahmet eylesin. Evet. Atanirun büyük hocamız. Evet.
Evet, gelelim dostlarım. Laro Tarot okumaya. Bazı pişmanlıkların var. Şimdi bazı pişmanlıkların olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Bazı konularda bakın, birini içinde öldürmüşsün, bir yıkım yaşamışsın. Birisini hayatından çıkarmak zorunda kalabilirsin. Bu çıkarma sevgili arkadaşım kötü bir değil, kötü bir çıkarma değil. Yani gerçekten artık geçmişinle vedalaşman. Birisini göndermen ve onu affetmen gerekiyor. Ona diyeceksin ki Allah seni ıslah etsin, ışığa git. Gerçekten onu ışığa gitmeye ikna ettiğinde her şey yoluna girecek. Bir yüreğinde kaos var. Satürnyen bir durum geçirmişsin. Tam böyle ilişki ilerlerken bitivermiş. Tam mesleki anlamda ilerlerken birileri gelip köstek oluvermiş. Bir Satürnyen durumda bulunuyorsun. Bazı gezegensel konumlar şu an için sana alarm veriyor. Diyor ki biraz daha gayret etmen lazım. Biraz daha çaba göstermen lazım diyebilirsin. Daha fazla ne çabası yani? Ben gerekeni yaptım. Ama gerekeni de yapsan bazı konularda ilerlemen şart sevgili arkadaşım. Şu anda yüreğindeki bütün korkuyu attığını görüyorum. Yüreğindeki bütün korkuyu atıyorsun ve coşkuyla dolup taşıyorsun. Peki bu Satürnyen dönem, yani bizi kısıtlayan, daraltan, bazen parasal sıkıntı yaşatan, bazen ilişkilerde iniş çıkış, bir küs bir barış, bir ileri bir geri adım attıran durum nasıl iyileşecek? Bu enerji nasıl e, dengelenecek? Bakıyorum. Evet. Diyor ki siz aslında ruh ikizisiniz, ruh eşisiniz ama bir türlü bir araya gelemiyorsunuz. Karşıdaki kişide öfke nöbeti çok fazlaymış. Öfke nöbeti çok fazla ve etrafındaki insanlar senden farklı düşünüyor.
Onlara aldırış etmeden ilerle. İş alanında da, aşk alanında da ilerlemek için kendi alanını, kendi e, yaşam alanını oluştur diyor. Kendi yaşam alanını oluşturduğunda enerjin had safhaya geçecek ve sen bazı sıkıntıları atma fırsatı bulacaksın. Bir çift göz, nazar ve negatif enerji seni boylu boyuna sarmış gözüküyor. Her türlü sıkıntıdan sonra iyiliğe doğru gittiğini görüyorum ve her türlü kuralı sen koyacaksın. Bundan sonra diyorsun, yani bundan önce herkesin koyduğu kurallara göre oynadım. Ne oldu? Ne kazandım? Bundan sonra kendi kurallarımı kendim koyacağım diyorsun. Bir ev aldığını görüyorum. Üç büyük dileğin var. Ev ve mutlu bir beraberlik, aynı zamanda bebek. Ya da hani gözün gibi koruduğun, gözün gibi sevdiğin bir evladın istiyorsun. Yani bebek derken gerçekten canından can çıkacak bir evlat olduğunu görüyorum. Yeni bir başlangıç yapacağını, işinle ilgili terfiler ve sevgili arkadaşım bir ev başını sokabileceğin, dış dünyadan korunabileceğin ve her türlü yükselmeyi gerçekleştirebileceğin bir ev olacak ve hayata imzanı atacaksın. Her türlü gereklilik ve her türlü mutluluk senden yana olacak. Kaosu ve sıkıntılı günleri atıyorsun. Kendi kurallarını kendin koyacaksın, ilerleyeceksin ve mutlu bir beraberliğe doğru yol alıyorsun sevgili arkadaşım. Gelelim enerjisel anlamda bakalım melek kartları ne diyorlar o tarotu seçenlere. Evet. Sana şunları söylüyor Merlinda. Sihirli bir dokunuş diyor, her şeyi iyileştirecek. Duaların duyulmak üzere, meleklerin yardım etmek üzere. Diyorsun ki sevgili başmelek Mikail, sevgili başmelek Ceramael, lütfen işte terfi etmeme yardım edin. Sevgili başmelek Şamuel, aşkta kazanmama ve sağlıklı çocuklarım olmasına yardım edin diyebilirsin sevgili arkadaşım. Başmelek Şamuel, başmelek Ceramael sana yardım etmek üzere bekliyorlar. Kısaca onları çağırman yeterli. Sevgili meleklerim, baş meleklerim demen yeterli. Hemen geleceklerdir. Bundan çok çok eminim. Dostlarım bugün e, su falı baktık, Laro Tarot baktık, Fransız tarotu vardı. Melek kartlarıyla destek verdik. Allah'ın yardımı, bereketi üzerinize olsun. Melekler her türlü sıkıntıda başınızda nöbet tutsun. Allah'ın dediği olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın.